Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece üç malzemeli kurabiye yapıyorum. Malzemelerimiz bir paket margarin, tereyağı da olabilir, bir su bardağı pudra şekeri ve alabildiği kadar un. İnanın evinizde ne malzemeniz varsa onunla yapabileceğiniz bir tarif. Şimdi ilk başta yağımı eziyorum. Malzemelerimizin oda sıcaklığında olması daha avantajlı olur. Yağımı ezdikten sonra pudra şekerini ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Pudra şekeri ve yağı iyice karıştırdım. Sonrasında bir bardak dolusu unu ilave ediyorum. İlk başta bununla yoğuruyorum. Tekrar bir su bardağı dolusu un daha ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Toplamda iki su bardağı dolusu un kullandım. Artı iki yemek kaşığı daha ilave ettim. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi hamurumdan parçalar kopararak kurabiyemin şeklini veriyorum. Ceviz büyüklüğü kadar parça kopardım. Şimdi tahtaya alıyorum. Önce elimde yuvarlıyorum. Daha sonra tahtanın üzerinde rulo haline getiriyorum. Ve iki ucunu şu şekilde birleştirerek model veriyorum. Tekrar gösteriyorum. Hamurumdan biraz ceviz büyüklüğünde parça kopardım. Şimdi hamurumu tahtaya koyuyorum. Parmaklarımla yavaşça çöküyorum. Kenar taraflarını biraz daha ince yapıyorum ve şu şekilde birleştiriyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde yaparak tepsiye koyuyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yaptım. Tepsiye dizdim. Şimdi yüz yetmiş derecede ısıttığım fırında kontrol ederek pişiriyorum. Kızarmaması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi fırına koyuyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Yaklaşık yirmi dakika pişirdim. Tam da rengi istediğim gibi oldu. Şimdi bunlar için bir çikolata sosu yapıyorum. Hemen çikolatamı açıyorum. Şöyle bir tavaya sıcak su koydum arkadaşlar. Şimdi çikolatamı açıyorum. İsterseniz bitter, isterseniz sütlü çikolata tercih edebilirsiniz. Ben şöyle bir çikolata tercih ettim.
İsterseniz hiç çikolata da koymadan yiyebilirsiniz. Ben çikolata daha farklı lezzet vereceği için hem de görseli daha mükemmel olacağı için çikolata da yapmak istedim. Hemen sıcak suyumun üzerine koyuyorum. Şöyle eriyene kadar karıştırıyorum. Bu arada da kurabiyelerimizin tamamen soğumuş olması gerekiyor. Çikolatalarımı eritmeye başladım. İçine de şöyle birazcık damla çikolata eklemek istedim. Rengi de lezzeti de daha farklı olsun diye şimdi eritiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çikolata sosuna kurabiyelerimizi batırıyoruz. Hemen şöyle bir tanesini alıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı yardımı ile yarısına gelecek kadar çikolata sosuna bandırıyorum. Şöyle birkaç tur etrafında dolaştıralım. Tepsimize akmasın. Akarsa da problem değil. Hemen tekrar bir tanesini daha yapıyorum. Şöyle yarısına kadar sosa buluyorum. Tekrar etrafında birkaç tur attırıyorum. Şöyle çikolatanın tamamen bulanmasını sağlıyoruz ve tepsimize koyuyoruz. Ara sıra karıştıralım arkadaşlar. Tekrar şöyle yapalım. Şöyle çevirelim. Tepsiye alalım. Bütün kurabiyelerimizi aynı şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi çikolata sosuna buladım. Böylece tekrar dizdim. Gayet mükemmel oldu. üç malzemeyle nasıl kurabiye yapıldığını tarifimi deneyerek siz de göreceksiniz. Harika oldu. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.